Merhabalar, Emine Bodur ben. Remax Yıldız Ofisi'nde gayrimenkul danışmanıyım. Daha önce emine bodur nokta com'daki blogumda yazdığım üzere bir villa alırken ya da kiralarken dikkat etmemiz gereken konuları bugün gerçek bir villayı gezerek size anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak otopark alanıyla başlarsak evin açık ve kapalı otopark kapasiteleri bizim için önemli. Özellikle araçlarınız büyük hacimli araçlarsa kaç adet araç alabileceğini evi satın alırken bakmamız gerekir. Açık otopark alanı varsa üzeri kapatılabiliyor mu? Site yönetimi buna nasıl yaklaşıyor? Bunu sormakta bir fayda var. E, sonrasında bahçeye doğru ilerlerken bahçe kapısının varlığı önemli ve etrafında tel çitlerin olup olmadığı. Özellikle e, evde kedi ya da köpek besliyorsanız ya da yan komşularınızın varsa bahçeler arası geçişin olmaması için bu oldukça önemli bir konu. Genelde e, peyzajlar büyüdüğünde tel çitlerin varlığı akla gelmiyor. Ancak e, özellikle kediler geçebiliyorlar bu peyzajlardan. Dolayısıyla e, tel çitin varlığına e, karar verirken bakmanızda fayda var. Bahçeye girdiğimizde e, dikkat etmemiz gereken çok sayıda konu var. E, girişte gördüğünüz gibi taş, güzel, temiz bir yolu var evin. E, sağlı sollu peyzaj bitkileri oldukça büyümüş durumda. E, bu ev iki bin on üç yılında natamam olarak satın alınmış bir ev. Ve e, mülk sahibi hem evi için hem de bahçesi için özel tasarım firmalarıyla anlaştı burada. E, şimdi bahçeye gelirsek, e, bahçede özellikle drenaj sistemi önemli. Çünkü özellikle site içerisinde villanız alt konumda ise e, aşırı yağmur ya da kar yağdığında su içinde kalması mümkün. Dolayısıyla e, bahçenizde drenaj sistemi varsa eğer bu su emileceği için siz her zaman bahçenizi gayet güzel olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında otomatik sulama sistemi ve e, aydınlatmaların olması da önemli. E, bugün şanslıyız çünkü güzel havuzu olan güzel bir villadayız. Şimdi e, havuzu kontrol ederken de bakacağımız bir takım konular var. Onlar, birincisi havuz taşmalı tip mi? Ki genellikle tercih edilen budur. Gördüğünüz gibi burada taşmalı tip daha sağlıklı ve kullanıcıların içine daha çok sinen tiptir bu. Daha kolay e, temizliği mümkün. Ayrıca e, suyun klorla mı tuzla mı temizlendiği de önemli olabilir. E, havuzun derinliği örneğin burada bir kırk sabit, her yerde aynıdır. E, etrafındaki ahşap deklerin her yıl başında e, mutlaka bir kere temizlenmesi ve bakılması gerekir, cilalanması gerekir. Bunun dışında e, özellikle peyzajda dikkat edilmesi gereken konu yılın farklı mevsimlerinde farklı bitkilerin uygun güneş ışığı altında olmasıdır. E, çünkü bazı bitkiler biliyorsunuz güneşi sever, bazıları sevmez. Dolayısıyla bu evin cephesine bakıldığında e, doğu bu taraf, e, batı bu taraf. Dolayısıyla havuzun olduğu kısım güneş alan kısım. Dolayısıyla güneş seven bitkilerin bu cepheye, diğerlerinin evin arka bahçesine ekilmiş olması gerekir.
E, bunlara da bakmakta fayda var. Havuzla ilgili bakacağımız son konu da eğer küçük çocuğunuz varsa etrafında çocuk koruma sisteminin olup olmadığı olabilir. Özellikle kiralıyorsanız bu önemli konu olabilir. E, satın almayı düşünüyorsanız kendi ihtiyacınıza göre zaten yaptırabilirsiniz. E, şimdi sizin de göreceğiniz gibi arka bahçe de oldukça büyük. Dolayısıyla bu büyüklükteki bir bahçenin sulanması için özellikle yaz aylarında ciddi bir su gideriniz olabilir. E, bu nedenle villa alırken ya da kiralarken evin ya da sitenin su kuyusunun olup olmadığını sorabilirsiniz. Eğer su kuyusu varsa çok daha ekonomik e, şekilde bahçenizi sulamanız mümkün hale gelir. Şimdi e, bu bahçede gördüğünüz gibi meyve ağaçları mevcut. Bu e, meyve ağaçlarının ve diğer e, peyzajın kaç yıllık olduğu, hangi periyotlarda bakım yapılması gerektiği, e, hangi dönemlerde ilaçlanması, gübrelenmesi, budanması gerektiğini de yine sizden önceki sahibinden ya da bir önceki sahibin e, peyzaj sorumlusu kişiden öğrenebilirsiniz. Bu m, otomatik sulama sistemlerinin nerelerden geçtiği, e, damlama sistemi olup olmadığı, bunlar da yine e, almadan önce haberiniz olsa sonrasında rahat edeceğiniz konular. Bu evde yine çocuklar için bir oyun evi mevcut. E, bir bostan yapılmış burada, görüyorsunuz. Evin böyle bir alanı var mı? Çünkü burada da güneş alan bir alan olması gerekiyor meyve sebzenin yetişmesi için. Evin cephesi oldukça önemli bir konu. Özellikle günün farklı saatlerinde, yaz aylarında hangi bahçeyi kullanacağınızı bilmeniz açısından alım kararından önce dikkat edebilirsiniz. Örneğin bu evde sabah güneşi bu taraftan doğduğu için kahvaltılar için ön bahçeyi, öğleden sonra güneş ön bahçeye geçeceği için akşam yemeklerinde kış bahçesi tarafını ya da arka bahçeyi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ee, evin girişinde gördüğünüz gibi burada da var. Cam balkon oldukça önemli bir konu. Ee, çünkü özellikle kış aylarında evin içine girerken burada ayakkabılarınızı çıkarmanız hem evin temizliği açısından hem de evin ısısını korumak açısından oldukça faydalı. Bir diğer dikkat edeceğimiz konu zeminin durumu. Parke, lamine mi, laminat mı, ahşap mı? Yine bunlara dikkat etmeliyiz. Çünkü aralarında ciddi bir maliyet farkı var. Bunun dışında evin çelik konstrüksiyon mu, betonarme mi olduğu sizin yapacağınız tadilatlar açısından önemli. Isı izolasyonu ne kadar güçlü, bu da sizin ilerideki yakıt harcamalarınız açısından belirleyici olacak. Örneğin bu evde Bu duvarın dış duvar ile arasında bir izolasyon malzemesi, ayrıca dış duvarda bir tane daha var. Dolayısıyla bu sitede yaşayan müşterilerimin ısınma giderleri çok düşük ve çok memnunlar bu durumdan. Bunun dışında duvarlar, örneğin burada duvar kağıdı gördüğünüz gibi ithal duvar kağıdı kullanılmış ya da boya olabiliyor. Bunlara bakabilirsiniz zevkinize uygun olup olmadığına. Isıtma soğutma sistemleri önemli. Bu katta radyatör mevcut gördüğünüz gibi. Soğutma olarak da bu evin tamamında merkezi bir soğutma sistemi. Yatak odalarında da ayrı klimalar mevcut. Onlara da bakacağız şimdi. Devam edersek. Özellikle villalarda giriş katında ilave bir yatak odasının bulunması özellikle yaşlı misafirleri olan aileler için önemli bir konu. Çünkü düz ayak hemen onları yatırabilmek istiyorlar. Örneğin bu sitede böyle bir imkanımız var. Şimdi bu odada dediğim gibi merkezi havalandırma dışında kendi özel kliması ve gizli ışıklandırması var. Evlere bakarken ışıklandırma sistemlerini de kontrol etmenizde fayda var. Avizeler mi var, spot mu, sizin evinizdekilerle uygun mu değil mi bakılabilir. Ayrıca bir de evde rustik perdeler mi var, korniş mi, sizinkiler hangi tip, perde ise eğer boyları uyuyor mu? Özellikle kiralarken dikkat edebileceğiniz konular. Şimdi geldik mutfağa. Bayanların ilk baktıkları ve en önem verdiği yer evde. Şimdi ilk olarak mutfağın cephesi çok önemli. Çünkü bayanlar genellikle güney cephe istemiyorlar mutfaklarını. Hem kış bahçeleri de güney cephe olmasın, hem de yemek yaparken ilave bir güneş ışığına maruz kalmamak için. Şimdi bu evde mutfak doğu cephe. Gördüğünüz gibi çok güzel yapılmış bir mutfak. Fırınlarımız var, ankastrelerimiz var, bulaşık makinemiz örneğin burada. Çok sayıda dolabımız var. Ne kadar çok dolap o kadar iyi. <laughs> Kış bahçesindeyiz. Villalar için yine olmazsa olmaz alanlardan bir tanesi burası. Kış bahçesinin cam sistemi önemli. Katlanır cam mı yoksa bu şekilde kayar kapı mı? Bu özellikle ısı izolasyonu için oldukça önemli. Burada zemin yerden ısıtma, kış aylarında çok rahat bir şekilde ısıtmak mümkün. Yine havalandırması var. Sineklikler var. Yine özellikle yaz aylarında oluşabilecek işte sinek, arı vesaire gibi hayvanlara karşı koruma için burada bir barbekü alanı var ve buradan istediğimiz cepheden bahçeye çıkmak mümkün. Kış bahçesinde önemli bir konu da tavanın hangi malzemeden ne şekilde yapıldığı. Çünkü cam yapılan kış bahçelerinde özellikle yaz aylarında sera etkisi yaratabiliyor kış bahçesinde. O yüzden tavanın tam kapalı olması genellikle tercih ediliyor. Diğer bakacağımız konu katlar arası merdiven sisteminin nasıl olduğu. Özellikle çocuklu bir aileyseniz çıkışta kenardaki güvenliğin nasıl olduğu önemli. Çünkü aralıklı bir korkuluk varsa çocuklar için tehlikeli olabilir.
E, bu evde ayrıca sahanlıklı bir merdiven görüyoruz. Yani tam döner değil, arada düz bir alanın olduğu merdiven yapısı. E, bu da özellikle eşyaların taşınması ve çıkış kolaylığı açısından tercih edilen bir model. E, bu evde tabii ince detaylar düşünülmüş. Örneğin böyle ışıklandırmalı güzel bir merdivenimiz var, ahşap. E, çıkıyoruz. <laughs> E, villayı özellikle kiralayacaksanız eğer ilk taşınma maliyetinizin düşük olması için apliklerin bırakıldığını da kontrol edebilirsiniz. Çünkü bu tip ufak detaylar bir birleştiğinde biraz masraflı bir hale gelebiliyor. E, o yüzden e, özellikle hani gizli aydınlatmalar, ledler, aplikler kalabiliyorsa bu oldukça iyi. Ayrıca mutfakta bahsetmedik az önce. Ankastrelerin de bırakıldığından emin olmamız gerekir. Şimdi burada bir galeri boşluğumuz var. Bu tabii villalarda çok şık duran bir boşluk. Ve özel cam üfleme avize yapılmış burada gördüğünüz gibi. Buradan yine manzaramıza bakabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda Tepeören'in en tepe noktasındaki Sultan Konakları'nın en yüksek kottaki evindeyiz. Dolayısıyla çok güzel bir manzaramız var. Bence bir gayrimenkul için en değerli özellik lokasyon. Eğer lokasyonu iyiyse evinizin her zaman e, alması ve satması kolay olur. <laughs> Buyurun şimdi ebeveyn yatak odasına bakalım. Villalarda genellikle giyinme odası, banyo ve yatak odası bir suite şeklinde düşünülüyor. Genellikle yatak odasının içinde ayrıca giyinme dolabı olmuyor bu nedenle. Gördüğümüz gibi burada bir giyinme odamız var. Sağlı sollu dolaplar ve ayna var içerisinde. Dolayısıyla yatak odasının içerisinde bir dolaba gerek yok. Burada yine klimamız var soğutma amaçlı. Ve burası da ebeveyn banyomuz. Banyo seramiklerinin özellikleri, küvet olup olmadığı, duşakabinse düz ayak girişi olup olmadığı, özellikle ayaklarında sorun yaşayan müşterilerimiz için önemli konular. Dolayısıyla hani eski tip küvetiniz varsa belki bu şekilde düz ayakla değiştirmeyi tercih edebilirsiniz ya da olanı tercih edebilirsiniz. Şimdi burada bir çatıya çıkış kapısı görüyorsunuz. Genellikle villalarda her zaman bir çatı katı olur. Bazı aileler oraya yaptırmayı tercih eder. Yüksekliği çok fazla olmaz ama siz depo olarak kullanabilirsiniz o alanları. O yüzden alırken de kiralarken bunu da sormanıza bence fayda var. Çünkü genellikle birçok villanın bu şekilde zemini yapılabilir ve depo olarak kullanılabilir alanları mevcut oluyor. Şimdi burada iki tane çocuk yatak odamız var. Yine bakabiliriz örnek olarak. Burada yine duvar kağıtlarına, zeminin durumu, ısıtma sistemine, havalandırmaya, ışıklandırmaya, güvenlik sistemine dikkat edebiliriz. Örneğin burada yine gördüğünüz gibi Hareket sensörlü e, güvenlik sistemleri var. Ayrıca bu evde kamera sistemi de var evin etrafındaki kayıtları almak için. E, burası da ortak banyo. Az önce bahsettiğim gibi e, örneğin burada küvet tercih edilmiş, jacuzzi'li küvet. E, diğer tarafta düz ayaktı. Buradaki dolapların miktarı e, size yeterli mi değil mi ona bakabilirsiniz. Ayrıca çamaşır makinesi ve kurutma makinesi varsa bunları hangi banyoya koyabilirsiniz? Kurutma makinesi için yer var mı? Bunlara da bakabilirsiniz. Burası da diğer çocuk odamız. Diğeriyle benzer şekilde ışıklandırması, havalandırması, zemini, radyatörü, kapı güvenlik sistemi kontrol edebileceğiniz konular. Ve duvar kağıdı ya da boya temiz mi değil mi, gerektiriyor mu bakım, bunlara bakılabilir. Şimdi son olarak alt kata inelim. İnerken size göstermek istediğim bir yer daha var. Bu da otomatik süpürge sistemi. Normalde villalarda genelde oluyor. Buraya sadece hortumu taktığınızda süpürgenin ana ünitesini taşımanıza gerek kalmıyor. Bütün evin temizlik çıktısını dışarıda kendi haznesinde biriktiren bir sistem. Oldukça pratik. Özellikle bu büyüklükteki evlerde. Burada yine merdiven aydınlatmalarımız mevcut. Bodrum katlar özellikle eğer toprak altında kalıyorsa izolasyon konusunda sıkıntılı olabiliyor. O yüzden bodrum katlı evlere bakarken her zaman duvar diplerini bir kontrol etmenizi öneririm. Ee, örneğin burada e, bodrumda bohçalama izolasyon sistemi kullanılmış. E, dolayısıyla oldukça iyi bir ev. E, üstelik bodrum katından düz bahçe çıkışı da var. Arazideki kot farkından dolayı bu mümkün olabilmiş. Bu hem havalandırma için hem de kullanım kolaylığı için oldukça büyük bir avantaj. Ee, şu an siz hissetmiyorsunuz ama Barış fark ediyordur. Burası oldukça serin şu anda. Hiçbir klima sistemi çalışmamasına rağmen. Bodrum katların böyle bir güzelliği var. Kışın sıcak, yazın serin oluyorlar. Hatta birçok aile ana e, oturma gruplarını bu kata koyuyor ve daha çok burayı kullanıyor. E, şimdi burada mutfak her villada olmayabilir ama genellikle tesisatları oluyor. Yani isteyen aileler burayı oda yapabiliyorlar, isteyenler mutfak olarak kullanabiliyorlar. Birçok villa sitesinde bu mümkün, tercih ediliyor. Genellikle yardımcılar için bir yatak odası, onun banyosu ve bir tesisat odası evin bulunuyor. Tesisat odasına bakalım, bence önemli. Çünkü bu büyüklükteki evlerde evin ısıtma sistemi, soğutma sistemi, suyun aynı basınçta ve aynı sıcaklıkta birçok musluğa ulaşabilme imkanı önemli. Burası o açıdan oldukça güzel bir villa. Çünkü büyükçe bir su deposu, hidroforları ve iyi bir tesisatı var. Altyapısı oldukça iyi olduğu için kullanırken de zevkle, keyifle kullanabilirsiniz.
Son olarak bahsetmek istediğim bir iki küçük konu daha var. O da e, bahçede depo alanı olup olmadığına da bakmanızı ben tavsiye ederim. E, çünkü bu alanlar her zaman için gerekli, lazım alanlardır. Bu evde e, çok büyük bir depo alanı var. Siz de şöyle bir bakarsanız içeriye neler konabileceğini de görmüş olursunuz. Her türlü bisikletinizi, hobi malzemelerinizi, e, belki kombinizi, tesisat odanızı yapabilirsiniz buraya. Bahçe mobilyalarınızı koyabilirsiniz, şömine için odunlarınızı koyabilirsiniz. Her eve lazım bir alan burası. Bunun dışında evin jeneratörü var mı, su deposu var mı? Bunları da mutlaka öğrenmeniz faydalı olur düşüncesindeyim. En son olarak da alım ya da kiralama kararı öncesinde site yönetimleriyle görüşmenizde fayda var. Aidatı, aidata nelerin dahil olduğunu, bahçe bakımlarının dahil olup olmadığını site yönetiminden öğrenebilirsiniz. Onun dışında satın alıyorsanız da evinizin tapudaki arsa payını kontrol etmenizde fayda var. Sizlere bugün villa alırken ya da kiralarken dikkat etmeniz gereken konulardan bahsettim. Sorularınız için beni her zaman arayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.